Herkese merhaba, ben Mert Bakırlıoğlu. Ee, zeytine göz aşı nasıl yapılır? Onunla ilgili bir video çekeceğiz. Ee, kalem nasıl alınır? Onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Onu da e, linkleri bir yerlere eklerim. Ya üstte kartlara eklerim, aşağıda eklerim, olmazsa bir link veririz. O şekilde kalem nasıl alınır? O, o konuda da e, bilgi sahibi olmak isteyenler onu da inceleyebilir. Şimdi ilk önce delicemizi, bu bir delici. Delicemizi temizliyoruz, üstlerini açıyoruz. Kendimize bir aşı yeri bırakıyoruz. Burada e, yapmamız gereken, önce nereye aşı vuracağız? Aşı vuracağımız yer e, düzgün, içinde budak, pıtrak bir şey olmayan bir yer olması lazım. Yani bu ağaçta en uygun yer burası. En uygun yer burası. Şimdi e, düzgün ve aşağılardan yapabilirsek daha iyi. Çünkü buradan alttan çıktığı zaman, e, aşı büyüdüğü zaman ağacın neredeyse kendisi gibi olacak yani. Sanki e, aşılı bir fidan gibi olacak. Ne kadar yukarıdan vurursak, aşı yeri yukarıda olduğu için kırılmalarda, dökülmelerde e, daha sonra mağduriyet yaşayabiliriz. Tabi aşağıda uygun bir yer yoksa mutlaka yukarıdan da yapabiliriz. Yani en uygun yer neresi oradan yapacağız. Dikkat etmemiz gereken husus, dediğim gibi düz, içerisinde e, budak olmaması. Bir de ağacın kuzeyine, bizim hakim rüzgarımız kuzey olduğu için e, ağacın kuzey tarafını yapacağız. Buradan e, yaptığımız aşı yarın öbür gün yatıp da e, aşı yatmasın diye. Eğer terse yaparsak bu sefer aşı bu sefer yatacaktır. Biz bunu istemiyoruz. Düz bir şekilde büyümesini istiyoruz. Başka bir husus. Şimdi şöyle göstereyim. Bu ağacın mesela bir meyili var. Daha da meyilli ağaçlar olabilir. E, düzgün bir yer burada bulmuşsunuzdur. Şurada yaparsanız, şimdi ilerisini düşünün bu ağacın. Terste vurduğunuz zaman, ters bir yerden vurduğunuz zaman ağaç düz büyümek isteyecektir. Ama üstünde de e, şey ağaç kalacak. Yani ağacın e, daha sonra zedelenmesini sağlayacaktır. Daha doğrusu şeyimizin, aşımızın ileride zedelenmesini sağlayacaktır. O yüzden üstünde açık olması lazım. Düz büyüyeceği için, aşı düz büyüyeceği için hiçbir yere vurmadan sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlayacağız. Yani şuradan aşımızı yapacağız. Şimdi kalem, kalemimiz bu. Bu kalemlerde onunla ilgili ayrı bir paylaşım yapayım. Ee, gözümüzü çıkaracağız. İlk önce sağlıklı bir göz bulalım.
Gözü çıkarırken e, mümkün olduğu kadar şu gözlerden uzak yerden, yani şu ikisinin arasından çıkarmaya, çizmeye dikkat edin. Bir de aşı yapma zamanı ile ilgili bir iki bilgi vereyim. E, aşı ne zaman yapılır? Zeytine göz aşı ne zaman yapılır? Mutlaka bahar zamanı ağaçlara su yürüdüğü zaman yapmamız lazım. Ağaçlara su yürümedikten sonra zaten kabuk vermez. Kabuk vermeyeceği için kesinlikle aşı yapılamaz. Mutlaka su yürüyecek ağaçlara. En önemli kuralımız bu. Zaten çok rahat kabuk verdi gördünüz. Eğer düzgün bir şekilde aşı olmayacak olsaydı kabuk vermezdi. Şimdi gözlerimizi kontrol edelim. Şu açtığımız zaman arkasında arkasında gözlerimiz var. Burada sağlıklı gözleri görüyorsunuz. Noktalar var. Bunların açık olması lazım. İkili, üçlü, üçlü olursa daha iyi. Üç göz olması lazım. E, aşıyı vururken bir de yönü çok önemli. Şimdi çıkardık biz bunu, buradan çıkardık. Buradan çıkardık. Eğer ters vurursak olmaz. Düz vurmamız lazım. Yani ona dikkat edin. Ya işaret koyun. Yani e, yeni başlayacak arkadaşlar, kendi ilk defa yapacak arkadaşlar. Ona dikkat etsinler yönünü kaçırmamak için. Ya bir işaret koyun. Yani aklınızda iyi tutun. Ters vurmayın. Aşıyı ters vurmayın. Daha sonra şimdi bunlar pencere aşılar. Ee, şeyi koyduk. Kabuğumuzu koyduk. Şuradan işaretimizi alıyoruz. Alttan da işaretimizi alıyoruz. Bunu aldık. Bunu e, şu şeyi kurutmamak için yaptığımız şey normalde ağzımızı sokmak. Dilimizde, bu tükürüğümüzde zaten bu kurumuyor. Normalde öyle yapacağız. Şimdi ben konuştuğum için yapmayayım onu. Hatta şöyle yapayım. Güzelce çizdik. Tek taraflı da açabilirsiniz pencereyi. Ortadan çift taraflı da açabilirsiniz. Ben şimdi tek taraflı açayım. Açtım. Zaten su verdiğini görüyorsunuz. Gayet güzel. Kabuk veriyor. Şu bıçağın, yani normal bıçakla da yapabilirsiniz. Çakıyla da yapabilirsiniz. Bunun özelliği bu kabuğu kaldırmak için, kullanmak için buraya bir çıkıntısı var. Keskin olmayan bir çıkıntısı var. Kabuğu kaldırdık. Gayet güzel kalktı. Daha sonra gözümüzü alıyoruz. Şöyle. Bunu ters koymayın. Şu şekilde içine yerleştiriyoruz.
Burada önemli olan konu kabuğun kabuğa değmesi. Yani iletişimi sağlaması. Bunu koyduk. Tamam mı? Alttan üste zaten dolduracaktır o. Yarın öbür gün kamyonda. Şimdi zaten ölçülü yaptığımız için yukarıdan değiyor. Aşağıdan da muhtemelen değecek. Şu şekilde kapattık. Şöyle kapattık. Şimdi bunu farklı şekillerde bağlayabiliriz. Ee, şu anda ben koli bandıyla yapacağım. Bunu iple de yapabiliriz. Ondan sonra eskiden rafya ile yapılıyordu bu. Hani pastanelerde kullanılan rafya ile, rafya ile, rafya ile de yapılıyordu. Ee, en pratik şu anda şey koli bandı. Bunu gerdire gerdire yapıyoruz ki bu kabuk buraya düzgünce yapışsın, boşluk yapmasın. Yani sıkı sıkı oturması lazım bu kapı, kabuğun. Şu şekilde. Şimdi burada iple de yapabiliriz bunu. Arada boşluklar da kalabilir. Ee, hava almasıyla çok işimiz yok. Yani hava alması etmesin deniyor ya. Hava almasıyla çok işimiz yok. Önemli olan kabuğu. Bu kabuk zaten onun üstünü kapatacağı için hava almayacaktır aşı. Yani e, gözümüz. Önemli olan bu kabuğu buna iyi bir şekilde bastırtmak. Bu kabuğun zaten üstteki kabuğu kesip atacağız. Bunun hiçbir önemi yok. Sadece bu e, burada bunu muhafaza ve bastırma görevi görüyor. Başka bir şey yok. Bu kabuğu koparıp da da yapıştırabilirsiniz ama işçilik olarak bu şekilde daha kolay. En kolay işçilik bu. Açık kaldığı için size de yardımcı oluyor. Pencere yapmak daha rahat, daha kolay bir aşı yöntemi. Basit bir yöntem. Başka bilmemiz gereken, şimdi boğacağız, aşıyı boğacağız. Mesela mecbur kaldık diyelim. Bunun gibi çok düzgün bir yüzey yok. Ve kabuk şuralardan potluk yaptı diyelim. Mesela e, mecbur kaldınız böyle çukurlu bir yere. Şunun gibi çukur bir yere. Ya da örnek. Mesela şöyle bir yere yaptınız diyelim. Biraz çukur var, denk geldi. Burada potluk olacağı için bu kabuk buradan yapışmayacaktır. Buraya ne yapabiliriz? Başka kabuk parçalarıyla daha üstten bastırıp e, onun oraya yapışmasını sağlayabiliriz. Bunu da ufak bir dipnot olarak vereyim. Şu hususta bileceğimiz ne var? Kabuğu mutlaka ağacın kabuğuna değdirin. Bizim kalemde aldığımız kabuğu ağacın kabuğuna değdirin. Ee, düzgünce sıkı bir şekilde bastırın. Bu kadar basit. Ondan sonra şu aşı yerimizin, aşı yaptığımız yerin üstünden şöyle Bilezik çıkaracağız buradan. Biz tam bilezik çıkarmıyoruz. Kimisi üstünde kesiyor ama biz üstünde kesmiyoruz. Üstünden sadece şöyle bir parça çıkartıyoruz. Bu da neden yapıyoruz? Ee, yukarı giden gücü yarı yarıya kesiyoruz. Ee, bu gözleri patlatsın, rahatça patlasın diye şuradan bir kabuk çıkartacağız. Yani e, üstten de kese, kesersek ne olur? Bütün güç bu sefer kabuğa gidecek. Fazla da gelebilir, ayrı konu. Ve e, eğer bu aşı tutmazsa yarın öbür gün e, yukarıki kısımları bitirdiğimiz için aşı yapabileceğimiz yerde kalmayabilir. E, eğer bunu tutmadığını düşünelim. Bir aksilik oldu, tutmadı diyelim. Daha sonra üstte başka bir yere de aşı yapabiliriz bu şekilde. Bu zaten bu e, az bir şey kesiyoruz. İleriki dönemde e, burayı doldurur. Eğer kesmezsek burayı doldurur. E, yukarıda da yeniden iletişimi sağlar. Aşıyı boğma işlemi deniyor buna. Aşımızı boğduk. Dediğim gibi buranın buraya güç gitmesini sağlayacak ve aşıların gözlerinin patlamasına sebep olacak. Bir de e, şu gözler önemli mesela. Bu gözler bu gözlerden filiz sürecek. Bu gözlerin sağlam olması lazım. Yani kabuktan değil de esas amacımız bizim bu gözleri patlatmak. Ee, onu da söyleyelim. E, aşımızı boğduk. Başka önemli husus ne var burada? Bunu zaten açma videosunu da yaparım büyük ihtimal. on on beş gün sonra, bir hafta sonra zaten bu yapışır bu kabuk buraya. on gün sonra, on beş gün sonra, bir iki hafta sonra, on gün sonra muhtemelen bu kabuğu, yani bu şeyi bandı söküp atacağız. Şu üstteki kabuğu atacağız. Aşıyı kontrol edeceğiz. Yapışmış mı, yapışmamış mı? Yapıştıysa zaten sıkıntı yok. Daha sonra bekleyeceğiz. Aşının patlamasını bekleyeceğiz. Daha sonraki yıllarda bu aşı patladı diyelim buradan. Buradan patladı. Şeyimiz, aşımız büyüdü. Şunu yukarıdan biz, biz böyle yapıyoruz. Yukarıdan keseceğiz. Bunu da kazık olarak kullanacağız. Yani delicinin gerisini kazık olarak kullanacağız. Daha sonraki yıllarda şu boğma yerinden keseceğiz. Aşı zaten burayı kapatacak. Normal ağacımız oluşacak. Ee, herhalde her şeyi anlattım. Başka aklıma gelen bir şey yok şu anda. Olursa başka videoyla yeniden karşınıza çıkarım. Daha sonraki videolarda, paylaşımlarımda görüşene kadar sağlıklı kalın, hoşça kalın.